Merhaba arkadaşlar. Bugün Alarko'nun analizini yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da analiz ederiz. Sıfırdan borsa eğitim seti için bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle bugün yüzde iki elli birlik bir kapanış yaptık. Güzel bir kapanış oldu. Ama trende baktığımızda arkadaşlar trendde hala bir düzelme yok. Yani bir pozitiflik yok. Şu an bir tepki çıkışı gibi gözüküyor. İndikatörlere baktığımızda Fisher ve M A C D'de de henüz Fisher'da sat var. M A C D'de aşağı yönlü kesişim olmamış ama negatif gözüküyor. Bunun yanında şurada güçlü bir trend desteği vardı. Yaklaşık olarak beş bin üç yüz yirmi beş bin üç yüz otuz seviyeleri güçlü bir trend desteği geçmişten gelen bu trend desteğinden tepki aldığını görüyoruz mumların. Önemli olan geçilmesi gereken öncelikle beş bin beş yüz otuzda ve asıl geçilmesi gereken beş bin yedi yüzde önemli dirençler var arkadaşlar. Buradaki dirençleri yukarı kırarsa eğer endeks, o zaman pozitiflikten bahsedebiliriz. Yani şuradaki dirençleri yukarı kırıp bu seviyelerin üzerinde kapanış yaparsa eğer bu sefer pozitiflikten bahsedebiliriz. Zaten beş bin yedi yüz üzeri bizim için alım fırsatı olur. Ama bu tepki çıkışı sadece tepki çıkışı olarak kalırsa geri çekilme durumunda e, şuradaki trendin kırılması durumunda yani beş bin üç yüz seviyesini baz alabiliriz. beş bin üç yüzün altına sarkması durumunda risk büyür. Zaten şuradaki kısa vadeli trend de kırıldığı için arkadaşlar görüyorsunuz. E, risk büyür. beş bin üç yüzün altında problem olur. Pozisyonlarınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. beş bin üç yüzün üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok şimdilik ama beş bin üç yüzün altında mutlaka pozisyonlarınızı iyi ayarlayın. Vadenize göre kararınızı verin. Şimdi Alarko'nun durumuna bakalım. Alarko'da arkadaşlar e, tepedeki mum iyi bir mum değil, yani bir satış mumu. Şu kısa vadede bakalım. E, sert bir şekilde e, düşüş gelmiş. Yaklaşık seksen T L seviyelerine temas etmiş. Oradan satış gelmiş. King Kong'a baktığımızda King Kong bize e, şurada dip seviyesinde yaklaşık elli dört seviyesinde al sinyali vermiş. Daha sonrasında şurada bir tuzak sat ve al sinyali gelmiş. Birbirini nötrlüyor. Son sinyal ne derse onu yapıyoruz her zaman. Ve tepede sat sinyali gelmiş. yetmiş beş seviyeleri aşağı yukarı. yetmiş beşte sattırdıktan sonra şu an yetmiş iki seviyesinde tekrardan al sinyali görürsek işleme girilebilir. Burada tabi dikkat edilmesi gereken önemli nokta o E M A yirmi bir ve E M A dokuz ortalamaların üzerinde kapanışlar görmemiz. Bakın şu an E M A yirmi bir ortalamamız dört saatlik periyotta yetmiş iki elli seviyelerinde aşağı yukarı. yetmiş iki elli üzerinde kapanışlar görürsek ve şuradaki kısa vadeli trend kırılırsa yukarı doğru en azından belki tekrardan yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen seviyelerine doğru bir tepki çıkışı gelebilir. Ama bu ortalama dirençleri kırılamazsa Trend direnci kırılamazsa geri çekilme yaşama ihtimali var. Geri çekilirse de en yakın ve güçlü destek altmış dokuz T L seviyelerinde bulunuyor. Bir de günlük periyotta baktığımızda günlükte E M A beşten satış yediğini görüyoruz. Bakın şuradaki siyah ortalamamız E M A beş, beş günlük ortalama direncidir. yetmiş iki nokta altmış seviyesidir. Mutlaka yetmiş iki nokta altmış üzerinde kapanışlar yapması gerekir. Bu kapanışları yapamazsa dediğim gibi, e, aşağı yönlü düzeltme hareketine devam edebilir Alarko. Buna mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Alarko'nun, e, güçlü desteği, güçlü diyebileceğimiz yirmi bir günlük ortalama desteği de, e, dört saatlikte altmış dokuzda vardı bir destek. Günlük periyotta da altmış sekiz T L seviyeleri güçlü destektir. altmış sekizin üzerinde en azından kalırsa, e, kabul edilebilir ama altmış sekizin altına da kırılması halinde, e, durum kötüleşir. Bunu mutlaka, e, dikkate alın. E, çünkü, e, bir sonraki ortalamalar bayağı alt seviyelerde, yani altmış ikilerde E M A iki yüz bulunuyor gördüğünüz gibi. Genel trendine baktığımızda, e, formasyon süreci devam ediyor. Henüz net bir alım sinyali yok. Akümülasyon döneminde gözüküyor. E, tekrardan bu dediğim dirençlerin geçilmesi halinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.